Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El haccu eşhurun ma'lumat. Femen ferada fihinnel hacce felâ rafese ve lâ fusuqa ve lâ cidâle fil hac. Femâ tef'alû min hayrin ya'lemhullâh. Fetezevvedû fe inne hayrazzâdi tekvâ vettekûni yâ ulil elbâb. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem: El haccul mebrûru leyse lehu cezâun illel cenneh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Hac bilinen aylardadır. Kim o aylarda hacca karar verip niyet ederse, bilsin ki hac sırasında kadına yaklaşmak, günaha sapmak ve tartışıp çekişmek yoktur. Ne hayır işleseniz Allah onu bilir. Azık edinin. Kuşkusuz azığın en hayırlısı takvadır. Ey akıl sahipleri, bana karşı gelmekten sakının. Aziz müminler, Peygamber Efendimizin ifadesiyle İslam binasının üzerine oturduğu beş temel esastan biri hactır. Hac, Rabbimizin rızasını kazanmak için Kabe'yi tavaf etmek, Arafat'ta vakfeye durmaktır.
Dünyanın dört bir yanından Mekke'ye gelen müminlerin kendi memleketlerinde iken günde beş vakit yöneldikleri Kabe'nin gölgesinde buluşmalarıdır. Yüce Allah Ali İmran suresinin doksan yedinci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Gitmeye gücü yetenin Kabe'yi hac etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Kim inkar ederse bilmelidir ki Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Muhterem kardeşlerim, hacca niyet edip yola çıkan Müslüman bedeniyle ihrama, ruhuyla takva elbisesine bürünür. Allah ve Resulünün emirlerine tabi olacağına, her türlü günah, kötülük ve çirkinlikten uzak duracağına söz verir. Renkleri, dilleri, ülkeleri farklı ama gayeleri aynı olan mümin kardeşleriyle birlikte telbiye getirerek şöyle niyazda bulunur. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Buyur Allah'ım buyur, emrindeyim buyur. Senin hiçbir ortağın yoktur Allah'ım buyur. Hamd sana mahsustur, nimet de senin, mülk de senindir. Senin hiçbir ortağın yoktur. Değerli müminler, Peygamber Efendimizin Allah tarafından kabul edilmiş haccın karşılığı ancak cennettir müjdesine nail olmak isteyen hacı adayları Arafat'a çıkar, mahşerin provasını yapar. Arafat, mahşer günü hesabı verilebilir bir hayat yaşamamız gerektiğini hatırlatır. Arafat aynı zamanda vakfe yeridir. Vakfe, Rabbimizin huzuruna mal, makam ve şöhret gibi dünyalıklarla değil, iman, ibadet, salih amel ve güzel ahlakla çıkacağımızı öğretir bizlere. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmaktadır. Allah sizin şeklinize ve mallarınıza bakmaz, kalplerinize ve amellerinize bakar. Muhterem müminler, hac yolcusunun Mina'da attığı her taş, şeytan ve taraftarlarına karşı duruşun sembolüdür. O, attığı her taşla var gücüyle hakkın yanında, batılın karşısında olacağını haykırır. Mümin, kestiği kurbanla Allah'a yaklaşma arzusunu gösterir.
Hac yolcusu Kabe'yi tavaf ederken ilahi iradeye teslimiyetini pekiştirir. Yolculuğunun ölümle bitmeyeceğini hatırlar, sonsuz ahiret hayatı için hazırlık yapar. Safa ile Merve arasında say eden hacı, Allah'ın rahmetini ve manevi kurtuluşu arar. Allah ve peygamberden habersiz bütün çocukların acısını yüreğinde hisseder. Ümmetin İsmaillerine, çocuklarına ve gençlerine dua eder. Onların istikamet üzere yetişmeleri için gayret gösterir. Değerli kardeşlerim, hac mümin için tam manasıyla bir dönüm noktasıdır. Hacılar Hazreti İbrahim'in vefasını, Hazreti İsmail'in teslimiyetini, Hazreti Hacer'in tevekkülünü kuşanır. Onlar gibi hak yoluna canını kurban etmeye adanır. Peygamberimizin ayak izlerinin olduğu yerlerde dolaşan her hacı sabrı, şükrü, dirilişi ve huzuru bir arada yaşar. Bu kutsal yolculuk için heybesini takva azığıyla dolduran mümin, kazandığı güzel hasletleri kaybetmeme adına her türlü kötü söz ve olumsuz davranıştan uzak durmalıdır. O güne kadar yaptığı hataları ve işlediği günahları arkasında bırakarak mübarek beldelerden ayrılan hacı, kalan hayatında bir daha yanlışlara dönmemelidir. Hutbemi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisiyle bitiriyorum. Hacca gidenler ile umreye gidenler Allah'ın elçileridir. Allah'a dua ederlerse Allah onların dualarını kabul eder ve Allah'tan günahlarının bağışlanmasını isterlerse Allah onların günahlarını bağışlar. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû lehu leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'bud rabbeke hattâ ye'tiyekel yakîn. Sadakallâhul azîm.